Ve uhiye ila Nuhin, Nuh'ya şu vahyedildi. Ennehu len yu'mine min kavmik. Senin kavminden asla inanmayacak. İlla men kad amene, şimdiye kadar inanmış olan başka. Fela tebteis bima kanu yef'alun. Onların yapacaklarından dolayı kendisi kendini üzme diyor. Sıkıntıya, kendini sıkıntıya sokma. Şimdi burada Nuh Aleyhisselam'a ne diyor Allahü Teala? Bunlardan hiç kimse inanmayacak. İmtihan konusuna dair bir konuda gelecekten haber veriyor değil mi? Yani bunların hepsi cehennemlik. Bitti. Peki bunun manası ne? Artık bundan sonra bu insanlardan iman kabul edilmeyecek manasına mı acaba? Yoksa bu insanların kararlılığını mı bildiriyor? İşte az önce sizin söylediğiniz konular. Şimdi kafirlerin durumları ile ilgili bize gelen ayetler, ayetlere baktınız mı zannedersiniz ki bu insanlar artık bir daha inanmazlar. Mesela şimdi Yasin suresine bir bakalım. Ondan sonra buraya tekrar döneceğiz. Konuyu iyi kavrayalım diye şey yapıyorum. Çünkü burada onun cevabı var aslında bu surenin içinde de o cevabı görmeden diğerlerini bir görelim. otuz altıncı sureye geçelim. Şimdi benzer şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de var mı? Bu da Mekke'de inmiş olan bir suredir. Bakara suresini okuyacaktım da o Medine'de inmiş olduğu için Mekke'de ineni tercih ettim. Şimdi burada yedinci ayetten itibaren okuyalım. Hatta mealden okuyayım ben size. Daha iyi olur. Andolsun ki onların çoğu cezayı hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarını halkalar geçirdik. Şimdi bak, boyunların halka geçti mi? O halkalar çenelere kadar dayandı. Böyle. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Kimseye bakmıyor. Peki. Önlerinden bir set ve arkalarından bir set çektik. Ve onları kapattık. Artık göremezler. Onlar, onlara uyar, onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. İnanmazlar.
Peki yani Allahü Teala bu insanlar daha ölmeden diyor ki, değil mi? Hayatta yaşıyorlar. Bu kişiler inanmayacaklar. İşte çoğusu cezayı hak etmiştir. Boyunlarına halkalar geçirdik. Şimdi bir adam düşünün, boynuna halka geçirilmiş. Manevi halka. Önüne engel, arkasına engel konulmuş. Gözleri kapanmış, kulakları duymuyor. Ve bu adama heh, kalbi de mühürlenmiş. Şeyde de başka ayetlerde de geçiyor. Kalbi mühürlenmiş. Ya böyle bir kişiden iman etmesi beklenir mi? Böyle bir kimse sorumlu olur mu? Şimdi bana diyorlar ki bu konu üzerinde niye duruyorsun? Ya arkadaşlar, şu konu Süleymaniye Vakfı'nın bugüne kadar yaptığı bütün işleri en az ikiye katlayacak kadar önemli bir konudur. Bakın bu ayetlere bu mananın verilmesi de bu inançtan dolayıdır. Yoksa bu manayı kimse vermez. Çünkü öyle bir inanç oluşmuş insanlarda Kur'an-ı Kerim de mahkum ediliyor. Ya şimdi bir, bir, bir gayrimüslime bu ayeti okusan, bu Kur'an-ı Kerim hep veriyoruz. Herkese diyoruz ki açın okuyun kardeşim. Adam demeyecek mi ya kardeşim öyle diyorsun ama daha Kur'an'a başlıyor, başlar başlamaz ben şunu gördüm ya kusura bakma da bu nasıl, ben bundan hiçbir şey anlamadım dese ne diyeceksin bakın. He. Gerçek şu ki kafir olanları korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Kalbi mühürlü, kulağı mühürlü. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir. Onlar için büyük bir azap vardır. Ya şimdiden daha ölmemişler ki. Cehennemlik değil mi bunlar şimdi? Karar verilmiş. Ya ayetlere bu meali veren insanlar niye bu meali veriyorlar? Hep o yanlış kader inancından kaynaklanıyor. Bu dünyadayken her şey belli. Yani şimdi Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş. E kalbi mühürlü, kulağı mühürlü. Peki gözlerine de perde çekmiş. Onlar için büyük bir azap var. Ya böyle bir insana tebliğ ulaştırılır mı? Peki madem kafirler böyle de inanmazlardı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlar ithal mi edildiler sağdan? Onlar da kafirdi. Kafir, yani başka yerden de olsa bir yerden ithal mi edildi?
Yani bunlar hep bu, bu ayete muhatap olan insanlar değil mi? Peki bu ayetlerin manası ne? Daha önce de size anlattım. Bu bizim atasözlerimiz gibi bir sözdür. Bir, bir meseleyi muhatabı anlatabilmek için başvurulan bir mecaz yoludur. Bunu Araplar istiare-i temsiliye denir. Yani bir örnek veriyorsunuz ama aslında örnek muhataba konuyu iyi anlatmak içindir. Ne demek bunun manası? Manası şudur. Ya bu kafirler inan, uyarsan da uyarmasan da inanmıyorlar. Şu, şu andaki durumları. Gelecekte değil, bir saniye sonrası değil. Diyor ki sanki, bakın burada sankiyi koyacaksınız. Arapçada bu sankiyi koyarsan ayıp sayılır. Çünkü istiare-i temsiliye de teşbih edatı kullanılmaz. Hani Arapça bilenler için bunu söylüyorum. Teşbih edatının kullanılması ayıptır. Ama bu Arap dili değil, bu Türk dili. Onu oradaki terimler burada aynen kullanılmaz ki. Onu tercüme ederken mecbursunuz o edatı kullanmaya. Başka yoksa anlaşılmaz. İşte buradaki gibi olur. Şimdi meal şudur. Ya bunlar inanmıyorlar. Ya bunların tavrını anlatıyor Allahü Teala. Sanki diyor, sanki diyeceksin. Sanki Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiş. Ya tavırlarını gösteriyor. Onların gözlerine de perde germiş. Onun için ne seni ne dinliyorlar. Yani seni ne dinliyorlar, ne gösterdiğin şeyi görüyorlar, ne de söylediğini düşünüp anlamak istiyorlar. Niyetleri yok. Kendilerini kapatmışlar bu işe. Şimdi biz bunu görüyoruz. Şimdi insanlara Allah'ın ayetlerini anlatıyoruz. Müslüman olduğunu zanneden insanlar ne, ne yazıyorlar bizim? Ben gördüm bir internette yazmış kafir, müşrik, din düşmanı, dinsiz, Abdülaziz, zındık Abdülaziz Bayındır. Başka kelime bulamamış. Ne yapsın? Bulsaydı onlar da yazardı. Ama bana göre onlar haklı, doğru. Çünkü ben onların inançlarını asla ve kat'a kabul etmem. Onların inançları Kur'an'la uzaktan yakından alakası olmayan bir inanç ama kendilerini Müslüman zannediyorlar. Peki şimdi bütün bunlardan sonra Allahü Teala o insanların şu andaki kararını bildirmiş oluyor değil mi? Buradaki işte şeyler e, Nuh Aleyhisselam'ın kavmiyle ilgili de Allahü Teala onların kararlılığını bildiriyor. Diyor ki artık bunların hepsi sana inanamamaya karar verdiler.
Geleceğiyle alakalı bir şey olsaydı, bundan sonra kendine bu ayet indikten sonra Nuh Aleyhisselam şunu söyler miydi? Bakın iki yüz yirmi beşinci sayfada. Ve nâdâ Nuhun ibnehu. Nuh oğluna seslendi. Gemiye binmiş. Oğlu da ve huve ve kâne fi, fi ma'zilin. Bir kenarda duruyordu. Ya buneyyerkab ma'ana ve lâ tekun ma'al kâfirin. Oğlum gel bizimle beraber gemiye bin, kafirlerle birlikte olma. Ne demek kafirlerle birlikte olma? Ne demek olur şey Enes Hoca? Gel iman et değil midir? Gel iman et demektir. Peki artık kimse inanmayacak anlamına olsa Nuh Aleyhisselam'ın bu sözü Allah'ın emrine aykırı olmaz mı?
dokuz yüz elli sene neden peygamber?
Ha. İnanmayacak olsa bu onların o andaki kararlılığını ifade ediyor Allah-u Teala. Çünkü Allah imtihan konularda bir saniye sonrasına karışmıyor. Bir saniye sonra inanabilir. Bakın Allah'ın nebilerinden hiçbir tanesinde bugün insanlarda olan uçuk kaçık inançları asla bulamazsınız. O nebi kendisine indirilen vahiy çok iyi anlamış, anlamış olması gerekmez mi? O zaman bu vahiy artık kimse inanmayacak manasında olsaydı, oğlum gel gemiye bin der miydi? Binmiş olabilir. Şimdi buradan Yunus suresine geçelim. Hemen arkada. وَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ يُونُسَ فَلَوْلَا, evet şeyde iki yüz on dokuzuncu sayfada doksan sekizinci ayet Yunus suresi. Şimdi burada bütün helak olan kavimlerle ilgili Allahü Teala genel kuralını koyuyor. Diyor ki فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ, keşke bir ülke inansaydı. فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا, inansaydı da imanı ona fayda verseydi olmaz mıydı? Keşke yapsalardı. Önceden kararını vermiş olan biri böyle söyler mi? Keşke yapsalardı diyor. İlla kavme Yunus. Yunus'un kavmi hariç.
Lemme amenu, onlar inandılar. İnandıkları sıra keşefne anhum azabel hizi. Onları rezil edecek azabı onlardan kaldırdık. Ne zaman inandılar? O azap başlarına kadar gelmiş ama henüz onları yakalamamış. Yani henüz ölüm kesinleşmemiş. Çünkü Allahü Teala'nın Nisa suresinde koyduğu o kanun tam gerçekleşmemiş. Bir saniye öncesi bile olsa tamam. Yunus kavmi tevbe ettiği için inandı. Yunus Aleyhisselam da tevbe ettiği için balığın karnından kurtuldu değil mi? Lemme amenu keşefna anhum azabel hizi. Şimdi levla kânet karyetüne Nuh, Nuh kavmi girer mi Enes Hoca? Tabii ki girer. Nuh kavmi de girer. Demek ki onlar da inansaydı Allah onlara o azabı vermeyecekti değil mi? İşte Kur'an'a bütünlük içerisinde bakmadığınız zaman verdiğiniz mealler de insanları kaderci yapıyor.